Selamun aleyküm arkadaşlar.
Assalamualaikum.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla evet karşınızdayız. Türkiye'den döndük. Şimdi kebap e, işleri için ye- yemek işleriyle uğraşıyoruz. Yeni araba e, arabanın hazırlıklarını yapıyoruz. E, çok insan, buradaki insanlar e, sormuşlar bir ay neredesiniz diye, kapattınız mı, bir daha açılmayacak mı diye sorular sorulmuş. Arayanlar olduydu. Biz çoğu insanlar tatilde olduğu için e, biz de e, onlara cevap verdik. Çoğuna ulaşamadıklarını artık. E, tekrar açacağız. E, şimdi hazırlıklar yaptık. Yarın tekrar açılış yapacağız, açacağız. Bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, arabamızın hazırlığını yaptık. Yeni bir yer keşfettim. Alışveriş merkezi. Ee, oraya, oraya inşallah e, bakacağım. Oralara bakacağım. Eğer güzel bir insanlar e, çok e, şey yaptılar. Tavsiyede bulundular. Bu alışveriş merkezi insanlar çoğu oraya geliyorlar. Hafta sonları, cumartesi, pazar, hafta içi de gidiyorlar. Özel gittikleri yerleri e, Indah Mall'du. Değil mi? Pin Mall.
Palembang Indah Mall.
Palembang Indah Mall diye bir yerdi. Orası çok güzel.
Bu
Çok insanlar geliyor oraya.
Yakın with rumah bu.
E, evimize yakın e, dört kilometre e, buradan dört beş kilometre uzaklıkta. Çok uzak değil.
Hmm.
E, çok insan var, çok yemek var, çok içecek var.
Çok insan berasal. Interior da güzel.
Herkes geliyor.
Interior güzel.
Güzel, hepsi var. Yani hepsi var. Giyim
Ha, kaç para bu sen ini? No speak ya. Bu standar lah. Bu pahalı.
bilmiyorum. Şimdi e, yarın bakacağız. İnşallah anlaşırsak o menajerlerle konuşacağız. İnşallah konuş, e, anlaşırsak oraya geçiş yapacağız inşallah. Sizlerden destek, kanala abone ve olmayı, e, desteklerinizi bekliyorum. Uzun zamandır video atamadık. Kusura bakmayın. E, yoğun bir e, işlerle uğraşıyoruz. Evet. Elif'e de bakıyoruz. Elif bay bay de Elif. Evet, kapatıyoruz videoyu buradan.
Teşekkür ederim arkadaş for follow us.
Teşekkür ederiz izleyicilerimiz, değerli izleyicilerimiz. Evet, Elif de size el sallıyor.
Teşekkür ederim. Elif şimdi seven bulan.
Bay bay kızım, bay bay.
Seven month.
Evet. No.
Seven, seven.
Eight.
Oh, eh.
Evet, Elif'in uykusu geldi. Kapatıyoruz.
Kiss, kiss arkadaş Turki kiss.
Bay bay. Heh, bu arkadaşlar öpüyor. Oh. Bay bay değerli takipçileri.
Mm. Bye bye. No forget.
<laughs> Haydi bay bay. Bak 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 bak.
Elif mengunjungin Baba.
<laughs> Oraya, oraya bakıyor.
Nasılsın baba? Nasılsın baba? Nasılsın baba?
İyiyim. Kızım gelmiş. Boncuğum gelmiş.
Surprise!
Oh mis mis. <laughs>
Ah, baba gel, baba geldi.
Şeker.
Elif geldi.
Babacığım benim. Babacığım.
Merhaba arkadaşlar. Assalamualaikum.
Aleykümselam. Merhaba arkadaşlar.
Sudah.
Evet, bugün yeni iş imzalayacağız. Allah'ın izniyle kazasız belasız.
Kanan sana ya.
İnşallah yeni bir iş yeri daha yapıyoruz.
Ya mas. Allah Allah bu ne? Hı hı.
Alışveriş merkezine hedeflendik. Tabi burayı açıp ileriki zamanda bir yer daha var. Orayı da tutacağız.
Ya mas. Aha.
Yavaş yavaş başladık bakalım. Endonezya'nın her yerini açacağım arkadaşlar. Az kaldı.
Oh ya. Bismillah. Uh, so today, jadi hari ini kita akan terima serah kontrak. Ini ya burcuk polisi. Serah serah kontrak di hari ini. Jadi hari ini kita akan serah terima uh, tempat jualan kita. Jadi guys, hari ini kita akan serah terima kontrak uh, sewa tempat kita di mall. Jadi kita akan lihat kita dapat perlengkapan apa saja dan masa sewanya, biayanya, seperti itu. Bismillah ya. Kita akan buka di mall ini guys. Terus Askam.
Şey yapalım.
Terus tamam.
No gireyim ya. Oy.
Palembang Indah Mall. Jadi di sini mallnya nanti.
Parkir parkir parkir.
Bismillah ya.
Şuraya bir yere koyalım.
Ini perjalanan kita masuk parkiran di mall. Ini mallnya guys. Jadi ada hotel. Kita lihat tempatnya ya, penasaran.
Sus lan. Bilet ver.
Askam. Tamam. Guys, Yasin speak no güzel. Hmm.
Emilia Hotel. Emilia.
Devam et.
Devam ediyorum zaten.
Sonra kanan. Bunu ya.
Tuttum.
Hah?
Tutup.
Tutup. Ama parking bora. Bu tutup. Tamam terus. Allah Allah, bu akal ya. Oh, operasional tim tamam tamam. Hadi kita.
Ben de şuraya koyayım.
Bu yok, bu yok. Bu yok aşkım.
Ne yaptı?
Tamam tamam lebih. Hari parkir. Jadi kita akan sekarang kita lagi mau nunggu manajemennya untuk menyerahkan kertas-kertas. Jadi dia ada tempat kafe. Ini kantor mall. Ini kita di kantornya guys.
Bin. Bir buçuk.
Maaf, ini lima juta.
lima juta ya?
He?
lima juta ya? enam itu kayak.
Tamam. Tamam. Al.
tujuh juta. tujuh juta lima ratus
Kurang tiga belas ribu tiga ratus.
tiga belas ribu. Wah.
Al. Küsuratını da almasanız.
Ini uh, kontrak yang kita, yang saya kirim kemarin ke mbaknya.
Mm-mm.
Untuk harga sewa per bulannya delapan juta tujuh ratus. Di bawahnya mohon tulis nama. Oke.
Mm-mm.
Untuk selanjutnya, ini pengajuan menunya yang kemarin ya.
Mm-mm.
Ini udah menu-menunya semua, ini harganya delapan ratus ribu, Mbak.
Mm-mm. Mbak, tapi ini naik di menu, udah apa-apa ya?
Ya, nggak apa-apa. Harganya aja kan yang beda, menunya sama kan?
Uh-uh. Sama, sama menunya.
Nanti saya revisi aja di sini.
Mm.
Tanda tangan di sini.
Mbak, kalau misalnya kami yang ampere tinggi, apa ngaruh dengan dengan
Nedir? Nedir?
Evet arkadaşlar, yeni dolap aldık. Hitam.
Ya, semuanya hitam ya.
Biru biru.
Biru, bunga, flower. Yang single itu kan, tidak bisa mak kalau
Uh, eh, no, no, no. This flower blue.
Ha.
Ah, this flower pink.
Okey. Evet, Sharp Japon malı bir dolap. Bunu iş yerine aldık. Sıfır aldım arkadaşlar. İkinci elleri pek hoşuma gitmedi. Ben de bu şekilde aldım. Hayırlı mübarek olsun.
Tunggu di sini dulu, eh. Oke, bawa ini lagi deh, kok.
Iya, iya.
Bergoyang deh, ini tidak bisa, tidak kau pegangi.
İyi.
Sini.
Evet, evet. Çek şunları çek.
Taruh bawah deh. Yo tegak dulu, be.
Bu kertas bir al. Ben kaldıracağım, sen çekeceksin. Şu plastik. Hadi. Hadi lan. Çek.
Ayağımı da götürecek bari.
Sudah ya?
Arkadaşlar küçük bir dolap aldık. Açılışını biz yapıyoruz. Adam kapının önüne getirdi. <laughs> Kutusunu açtık. Evet. Alıştıracağız şimdi. Yeni yerimiz nasıl? Şöyle bir etrafı çek. Şu tabelayı çek. Şu menümüzü bir çek.
Ya, tamam.
Bu. Bu dona şöyle olması lazım. Şöyle yukarı çıkarız abi.
Tamam ya sih. Tamam, tamam. Sudah.
Aşkım, teflon ver. Teflon. Nerede teflon?
Nah, garansi, garansi Allah. Yasin, Yasin. Uh. Tamam, tamam. Tamam Yasin. Azza tamam gitu. Ama şimdi şimdi tamam, tamam.
Wow, çok hızlı lan bu.
Şimdi hazırlat ya tamam ya hadi hadi clear.
Baksana panas panas.
Sonra sonra. Şimdi kan clear hadi Yasin listrik.
Şimdi bunlar nereye nereye kaldıracağız?
Hmm? Tamam.
Tamam bu.